Merhaba arkadaşlar, bugün on Kasım. Atamızı anıyoruz. Sevgi ve saygıyla atamızı anıyoruz. Böyle bir şey yapmak istedim. Kameram yok. Ee, sol üstte, sol üst sağ köşede e, atamız var. Ekranda atamız var. Bunu yapan kanala da çok teşekkür ediyorum. Onlara da çok abone olurum, olabilirsiniz. Konuşamıyorum. Atamızı sevgiyle, saygıyla anıyoruz. O olmasa biz şu anda böyle evlerimizde rahat rahat oturup yemek yiyip içip hiçbir şey yapamazdık yani. Rahat rahat yapamazdık en azından. Habire böyle bir kölelik olsun, bir şeyler olsun. Atamızı buradan sevgiyle anıyoruz. Ben bu videonun sonrasında direkt hemen susacağım. Sizi şiirimizle beraber baş başa bırakıyorum.
On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Tabii ki daha iyisini yapabilir miydim? Yapabilirdim. Ama elden bu kadar geliyor. Çok böyle şaşalı bir şeyler de yapmak istemedim. Ha, o yüzden arkadaşlar böyle kısa bir video. Atamızı çok seviyorum. Benim de ismim Ata.
Yani adaşız Atatürk'le neredeyse. Onu çok seviyorum. Zaten herkes seviyor çok. Çok iyi bir adamdı. Şu anda yani yanımızda olsaydı daha iyi şeyler olurdu. Ama önemli olan benim için ee, öldükten sonra arkanda bıraktıklarındır. Yaş- hayatta yaşadığın kadar önemli. Diğer şeylerde işte anladınız siz benim demek istediğim, yani yaşamadan daha ölmeden önce yaptıklarınız en güzel şeylerdir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Atamız burada, Mustafa Kemal Atatürk. Diğer yanında da ben arkadaşlar. Hoşça kalın. Hatta şuradaki atamızın yüzünü kapatmayalım. Daha kendimi küçük yapayım. <sighs> Atam, gözün arkada kalmasın. Seni çok seviyoruz. Bugünden sonra da buraya bir bayrak asacağım arkadaşlar. Ne zaman gelir bilmiyorum. Ne zaman koyabilirim. Çünkü bir sürü şey var. Birkaç tanesini çıkartmak zorunda kalacağım yüksek ihtimalle. Böyle işte arkadaşlar. Bunu video olarak düşünmeyin. Yapmamız gereken bir şeydi ve ben yaptım. Sizleri çok seviyorum. Yani abone olun. Abone olursanız sevinirim. Ama beğenip beğenmemeniz sizin tercihiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Atamız seni selamlıyorum. Saygıyla, şefkatle.